Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
Gönlümde var. Gönlümde başkanlık var. Böyle bir şeyi söylemedim.
Bitsin bu hasret diyelim.
Ne aldanan oldum ne aldatan oldum. Aldatıldık. Sayın Peres, sesin çok yüksek çıkıyor. Burada tavrım moderatörü olmuştur. Bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamaz.
Esad kardeşimle oturduk. Ey katil Esed!
Sisi denilen kişi bir zalimdir. Değerli kardeşimi Ankara'ya beklediğimi söyledim. Teröristle müzakere olmaz. Ama montaj, ama şu, ama bu.
İsveç, boşuna uğraşma.
Erdoğan, İsveç'in NATO'ya katılım protokolünü imzaladı.
Enflasyon da inecek. Rabbim de milletim de bizi affetsin.